Bir ağrısı sızısı var mı peki? Ha, oh çok iyi, tamam. Tamam babaanneciğim o zaman. Bizim için de öp Asiye'yi. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne diyor?
İyiymiş. Taburcu olmuş.
Oh tamam.
Bebeğim benim ya. Çok sevindim. Nasılmış peki kuzucuk? İyi miymiş?
İyiymiş, yatıyormuş, dinleniyor şimdi.
Çok şükür ya.
Kuzen, sütü muzlu mu seversin, çikolatalı mı?
Hiçbiri can kat. Ben süt sevmiyorum direkt.
Hayda oğlum, süt sevilmez mi ya? Spor yapmamak için. Ha, hobilerin. Bak onu sormayı unuttum. Hobilerin nedir kuzen?
Ya kuzen sen ne yapıyorsun 2 gündür? Benimle alakalı bir anket falan mı düzenliyorsun? Yok en sevdiğin renk ne? Yok en sevdiğin film ne? Sal beni bir artık ya.
Günaydın. Ne habersiniz?
Günaydın.
Günaydın.
Heh, okulumuzun Romeo'su da geldi.
Romeo demişken şöyle.
Bir de çiçek almış ya. Ay Aysel dur, ben senin yerine eriyorum şu an.
Bu senin için. Bu da küçük hanıma geçmiş olsun diye aldım. Ya kendisiyle daha tanışamadık ama iletirsen çok mutlu olurum.
Ya. Niye gelip kendini vermiyorsun?
Nasıl?
Babaannem seninle tanışmak istiyormuş.
Tamam o zaman okul çıkışında beraber geçelim.
Olmaz, hayır. Part-time iş buldum da.
Geleyim ben de yardım ederim sana. Birlikte çalışırız. Oradan da gideriz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de birlikte çalışalım diyor ya. Bak öncelikle Yankı. Çok fena sinir oluyorum sana, haberin olsun. Sonralıkla benim neden sevgilim yok ya? Ben de ilgiye boğulmak istiyorum.
Kanka Pelin sana bir tuhaf bakıyor ya.
Çünkü benim salak kuzenim sana aşık.
Ne? Nasıl yani? O yüzden mi öyle gözünü dikerek bakıyor bana?
Maalesef.
Şşt, lan. Sen iyice hanımcı oldun ha, çiçek filan.
Kıskandın mı? Sana da alayım.
Olur. Romantik erkekler kapatılsın abi ya. Sonra bizi öküz sanıyorlar. <laughs>
Sanmıyoruz canım. Zaten öküzsün.
Diyorsun. Kanka yalnız bu kız bana da eriyor ha. Ama fena tip değilmiş.
O kız ne yapsın seni ya? Bu tiple özellikle.
Gizem sana bir şey diyeceğim ya. Sen nasıl kaptırdın Yankı'yı o Aysel'e? Anlatsana bize biraz. Ne oldu? Neden sevmedi seni?
Yapma. Tamam yapma. Ya. Tamam yapma.
Yo yo yo. Yo yapsın. Yapsın gerizekalı.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.